Beykoz Kılıçlı Köyü doğumluyum. Hayvancılığı yaparız. Bağ bahçe işlerinde ben bahçe işine fazla meraklı değilim. Annem yapardı. Ama hayvancılıkta anneme babama yardımcı olurdum. Genelde bizde dışarı fazla hayvanları dışarı salma olayımız yok. Köyde her yere ekildiği için. Genelde ahırda besliyoruz hayvanları. Köyümüzde ilkokul beşe kadar okudum. Ee, okulumuzun ısınması odundaydı. Aileler sırayla okula odun götürüyordu. Ortaokulu Üvezli Köyü'nde okudum iki yıl. Orta üçü Ömerli Köyü'nde okudum. Liseye bir yıl gittim. Bağlarbaşı'nda Cumhuriyet Lisesi'nde okudum. Ee, lise ikide devam etmedim. Liseyi bıraktım. Okula otobüs seferleri biraz az tabii. Üvezli'ye giderken yatılı kaldım orada. Ee, lisede bir akrabamın yanında kaldım bir yıl kadar. Otobüslerimiz biraz azdı. Şu an otobüs seferleri biraz daha iyi. Babam da ticaretle uğraşıyordu. O köylerde o zamanki tarihte bütün köylerden odun alıp satıyordu. İşte onun yanında ticarete alıştık. Daha sonradan odun işleri ticareti bu köylerde zayıfladı zaten, bitti gibi, azaldı. Ondan sonra ben hayvan yemleri satma işi bir gün öyle bir fikir olarak aklımıza geldi. Öyle başladım ticarete, hayvan yemi alıp satmaya. Bayiliklerini aldım. İşte on yıl kadar yaptım.
Muhtarlığa iki bin on dört yılında ilk seçildim. iki bin on dokuz yerel seçimde de tekrar halkımızın teveccühüyle tekrardan seçildim. Muhtarlık görevine devam etmekteyim. Ticaretle de uğraşmaktayız. İşte hayvancılık sektörü de artık köylerde azaldığı için biraz da muhtarlık da ikisi de ağır geldi diyelim. O işin de istikbalini görmediğim için bıraktım hayvancılık, hayvan yemlerini satmayı. Şu an köyde marketim var. Onunla uğraşıyoruz. Onda da bir elemanımız çalışıyor. Öyle idare ediyoruz. Köyümüzün tarihi sekiz yüz yıllık bir tarihi var. Orta Asya'dan göç edilmiş. Tahmini dört aileden oluşma bir köy. Orta Asya'dan gelmişler. Yani şimdi köy şu an beş yüz otuz nüfuslu. Tamamı akraba hemen hemen. Bu köyün kılıçlarla alındığına dair bir rivayet var. Ondan dolayı Kılıçlı ismi koyuldu diye biliyoruz. Savaşarak alınmış bu köy. Onun için Kılıçlı ismi koyulduğuna dair öyle bir rivayet var. bin dokuz yüz seksen yedi yılına kadar bizim köyün mahallesiydi. İshaklı köylerimiz, hatta birkaç aile İshaklı'dan buraya çıkmış bin dokuz yüz ellilerden önce ya da sonra. İshaklı'ya gelen arkadaşlar, aileler, herhalde onlar da üç aile ilk gelenler bildiğim kadarıyla bin dokuz yüz ellilerde gelmişler. bin dokuz, yani bin dokuz yüz seksen yediye kadar bizim köyde okula gelmişler. Beraber yaşamışlar, aynı köylüymüş. İshaklı köyü Kılıçlı köylü. bin dokuz yüz seksen yedide bizden ayrılarak İshaklı köyü olarak ayrı bir köy kuruldu İshaklı'ya. Köyün geçimi daha önceden hayvancılık, orman işleri yapılmış. İşte daha önceden Beykoz'da tüp yokken aygaz tüp ya da doğalgaz olmadan önce, aygaz olmadan önce mangal kömürü yapıp mangal kömürü satıyorlarmıştı. Bu şekilde geçinmiş büyüklerimiz. En çok orman işinden parasını kazanıyordu insanlar, orman kesiminden. Odun kesip odun satıyordu ya da mangal kömürü yakıyordu. Mangal kömürü satıyordu. Onun yanında ekstra hayvancılık yapıyordu. Şimdi orman işi yine yapan kişiler var ama eskiye göre orman işte seyretme sisteme geçtikten sonra orman kesimi yapanlar azaldı. Yani hayvancılığımız da az şu an köyde. Şu an çevre fabrikalarda çalışıyorlar genelde ya da İstanbul'a taşınanlar oldu. İstanbul'da oturuyor vatandaş.
Yani çok fazla bir fark yok aslında. Yani sadece işte yaşam şartları biraz değişti. O zaman işte herkes orman kesiyordu, odun kesip satıyordu, mangal kömürü yakıyordu. O işler kalktı. Köyümüzde şu an çok kişi ihtiyarlarımız oturuyor yani çoğu zaten emekli. Yani gençlerimiz de çalışıyor çevre fabrikalarda. Fazla bir değişikliğim yok. Sadece hayvancılığımız çok azaldı. Yani gençlerimiz nedense hayvancılığı yapmıyor. Artık mahalle olduk, onun da ayrı bir etkisi var tabii ki. Çok fazla bir değişiklik yok köyümüzde. Hemen hemen aynı yani yaşam şartları. Şebeke suyumuz daha geçen yıl geldi. Şebeke suyumuz yoktu. Evet, onu köylümüz bin dokuz yüz yetmiş bir yılında İ M C usulü köy hizmetleri desteğiyle bin dokuz yüz yetmiş birde ilk su hattı çekilmiş köyümüze. Aşağıda Açmalar diye bir mevkimiz var. Oradan suyu pompayla basıyorlarmıştı. Geçen yıla kadar da yani iki bin on sekiz yılına kadar da o sistemdeydi hala. Şu an yani bir yıl oldu, bir buçuk yıl oldu tahminim şebeke suyu bağlanalı köyümüze. bin dokuz yüz seksen yedi yılından itibaren Beykoz'a otobüs, belediye otobüsü çalışıyor şu an bizde. Sefer sayıları önceden daha azdı. Tabii şu an günümüz şartlarında biraz daha fazla. O zaman herhalde günlük yedi sefer civarı çalışıyordu. Şu an herhalde günlük on sekiz sefer yapıyor hafta içi otobüsler. Çocukluk zamanında Beykoz'a vardı. yüz otuz yedi çalışıyordu bin dokuz yüz seksen yedide bildiğim kadarıyla. Beykoz Sultaniye'ye kadar gidiyordu otobüsler. Şimdi Kavacık'a kadar gidiyor. Artı Üsküdar'a giden iki sefer yüz otuz dokuz numaralı Şile Üsküdar otobüsü var. Onlar vardı. Yani genelde yazları futbol turnuvaları oluyordu. Futbolla daha çok ilgileniyordu gençler. Şu an gençlerde yine o hareketlilik var ama eskisi kadar yok yani. Eskiden köyler arası turnuvalar daha fazla oluyordu. İşte bu internet, telefonlar çıkınca gençler o yönden biraz daha önceye göre yavaşladılar yani. Gençlerimiz okulun önünde toplanırdı. Bayram yerleri vardı. Oralarda salıncak kurulurdu. İşte oynarlardı gençler. Çocukken oynardık yani. Şimdi gençlerimiz pek toplanmıyor. Yine o adet var ama eskisi kadar değil. İşte hala bir bayramlarda iki gün burada aşağı mahalle ve yukarı mahalle olarak bayramın birinci ve ikinci günü pilav çıkartma adetimiz var gelen misafirlere köyde. Çocukluğumuzdan yani köyün tarihinde biz Tam tarihini bilmesek de hep adettir bu. Köylerde pilav çıkarırlar iki gün evlerde. Bütün evler. Çocukluğumuzda biz de caminin önünde, çocuklar da pilavı caminin önünde yerdi. O dönem biraz daha ticari yönden fabrikaların olması, cam fabrikası falan biraz daha hareketliydi. Ama şu an yine aynı tarihi dokusunu bence Beykoz koruyor. Hemen hemen aynı. Çok fazla bir değişikliği yok. Hala aynı tarihi yapısını koruyor bildiğim kadarıyla. Bana göre çok fazla bir değişikliği yok. Komşuluk ilişkileri hemen hemen yine birbirini herkes tanıyor, aynıya dayanıyor. Herkes burada imece usulü birbirine yardım ederdi daha önceden. Yine ederler yine bir şey olsa ama önceden daha şeydi, insanlar birbirine işte tarlada ot taşıyacağı zaman ya da yulaf ektiği zaman, buğdayını alacağı zaman daha çok yardım ediyordu harman zamanları. Şimdi o işler pek fazla kalmadı. Ondan dolayı herkes şimdi fabrikalarda çalıştığı için çok fazla o işler kalmadı. İmece usulü ama yine de insanlar bir düğün yapsa birbirine yardım ediyor ya, yardımlaşma oluyor. O yönden yine de komşuluk ilişkileri hemen hemen aynı devam ediyor. Yani genelde bayanlar bizde en çok birbirine giderler de erkekler genelde kahvelerde buluşur. <laughs> Yani erkeklerin fazla ev ziyareti çok fazla olmaz bildiğim kadarıyla köyde. Önceden daha çok gidiş geliş vardı insanlar arasında. Şu an komşuluk ilişkileri eskiye göre biraz daha azaldı. Nedendir bilmiyorum ama artık televizyonların, dizilerin etkisi midir? Herhalde ondan dolayıdır. Tutumumuz aynı yani, saygılıydık. Hala öyle gençlerimiz saygılıdır büyüklerine karşı. Önceden tabii biraz daha, daha çok korkuyorduk büyüklerimizden. Büyüğümüze karşı hiçbir hata yapmayız. Bir büyüğümüz bizi bir bakkala gönderse, bir yere gönderse gitmemezlik yapmazdık. Yine öyledir gençlerimizin bir büyüğü bir yere gönderse gider bakkaldan bir şey al dese, git gel dese. Öncelikle halkımıza teşekkür ediyorum teveccühlerinden dolayı bizi bu göreve getirdikleri için. Ee, geçmişte, geçen dönem bayağı suyla mücadele ettik. Suyumuz yoktu, altyapımız yoktu, onlar yapıldı. Sağlık ocağımızın tadilatları yapıldı. Sağlık Bakanlığı ve belediyelerimize teşekkür ediyoruz öncelikle. El ele olduktan sonra her şeyi yapabiliriz birlikte.
Gençlerimize de diyorum, günümüzün teknolojisi ve sosyal medya gençlerimizi çok fazla oyalıyor. Günümüzden alıyor ve üretimden uzaklaştırıyor. Bence teknolojiyi daha iyi kullanmalarını tavsiye ediyorum ve okullarına daha iyi bağlanmalarını ve dikkat etmelerini ve boş kalan zamanlarını geçmişlerini araştırarak ve üretime fayda sağlayarak başarılı olmalarını diliyorum. Ve gençlerimize ve köylümüze çok teşekkür ediyorum. Ve öncelikle bu çalışmayı yapan Beykoz Belediye Başkanımız Murat Aydın'a da sonsuz saygılarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun.